Merhaba, ben Eray.
Ben de Orçun. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir ortama giren insanın nasıl davrandığını ve aslında nasıl şeyler yaparak ortama girebileceğini, bunun gibi şeyleri size söylemeye çalışacağız.
Ne yapar bu?
Ne yapar? İlk önce insan dediğimiz yaratık her neyse direkt tuş kilidi.
Tuş kilidini açar kapatır. Yani açar kapatır, açar kapatır.
O an
Saati görür, tarihi görür. Tarihi görünce ne oluyor?
tarihi görünce ne olur? Soru işareti. Tarihi görünce
Doğum günü aklına gelir genelde.
aha benim aklıma direkt annemin doğum günü gelir biliyor musunuz?
Sonra ona bakar, yani doğum gününe bir bakar böyle şey. Gelecek sene ne zaman? <laughs> Sonraki sene ne zaman falan diye bakar.
Ne zaman?
Sonra ne yapar? Ha, rehbere girer böyle aşağı yukarı yapar.
Rehbere girer abi bir insan. Şöyle ben size göstereyim. Rehberime girdim. Rehberim burada görüyorsunuz. Şöyle. Bunu aşağı yukarı, aşağı yukarı. Belki sadece aşağı sonuna kadar. Şurada gördüğünüz küçük şey var ya. O böyle bir kere de ne kadar aşağı inecek diye bakar böyle.
<laughs> Sonra ne yapar? Mesajlarda aynı olayı yapar.
Hı.
Sonra eski fotoğraflarına bakar böyle.
Bir hüzünlenir, duygulanır.
Ne zaman arkada çıkmış ilginç şeylere falan bakar bu arkadaş.
Saçma sapan şeylere dikkat eder.
Sonra ne yapar?
Hala ortama giremediyse böyle bir durur, böyle etrafına bakar. Ortama bağlı olarak işte çevresindeki olayları izler. Bunları yapabilir.
Sonra yavaş yavaş şey yapmaya başlar. Böyle dikkat çekmeye çalışır, böyle sohbete girmeye çalışır.
Hı. Bir şekilde yani ortama girmesi lazım adamın.
Yani girecek yani.
Sıkıntıdan ölmüş lan orada. Yazık. Yani abi sizin başınıza böyle bir şey gelirse o çocuğu alın yani ortamınıza.
<laughs> Sonra gelmiştir ya. Herkese gelmiştir ya. Bizi alacaklar.
Polis.
Bizi alıyorlar.
Polis.
Yani yapmanız gereken aslında böyle millet zaten ne konuşacak? Havadan sudan konuşacak.
Hı.
Dalın orada, dalın yani.
Mesela ne diyebilirsiniz?
Maydanoz olmayın ama.
Evet, maydanoz olmayın.
<laughs>
Çok abartmayın. Çok yalan söylemeyin.
Söyleyin abi yani. Yalan iyi bir şey. Tanınmıyorsunuz zaten böyle bokunu çıkanı. <laughs> Yani söyleyin söyleyebildiğiniz kadar.
<laughs> O kadar abartmadan söyleyin.
Yani sonradan böyle çıkmayacak şeyler söyleyin.
Yani sonra böyle altından kalkamayacağınız kadar da yapmayın.
Ne diyeyim böyle, ben Afrika'ya gittim falan deyin yani, bu kadar abartmayın da.
Afrika'da da fil gördüm falan.
Üstüne bindim falan böyle abartın işte. Dikkat çekin yani, olay bu.
Yani dikkat çekemiyorsanız espri yapın.
Espri yapın.
Yapabiliyorsanız yapın.
Yani yeteneğiniz varsa.
Eğer yapamıyorsanız veya işte beceremiyorsanız sakın bulaşmayın abi.
Yapmayın. Bizim bir arkadaş vardı. <laughs> Ne demişti?
Ne demişti? Bizim ha bu şey o.
Boş ver, isim vermeyelim, boş ver.
Evet, isim vermiyoruz. Ben bunalıma girdim.
Ben de dersten soğudum, dersten çıktım.
Gerçekten. Ne dedi biliyor musunuz?
Bir eşcinsel mi dedi?
Evet.
Bir eşcinsel varmış böyle yolda yürüyormuş, düşmüş. Neden dedi bize. Biz böyle baktık yüzüne. Ayağı kaymış dedi böyle bize. Biz böyle baktık, sadece baktık yani. Üzüldük, duygulandık.
Ölüm tehlikesi.
Sonra bu yani <laughs> yapmayın böyle şeyler.
Ondan sonra böyle bir, ne bileyim, insan soğuyor. Yapmayın. Ortama girdikten sonra iş kolay.
Yani.
Her türlü konuşursunuz falan filan.
Bir olay olur, onu konuşursun falan.
Affedersiniz, ben yabancıyım. Yanlış arabaya bindik.
Hı?
Burada indim. Arkadyum'a nereden gideceğim?
Arkadyum hemen şurası. Evet, buradan yürüyebilirsiniz.
Buradan mı çıkıyor? Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ne kadar yardımseveriz görüyorsunuz.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Evet. Nerede kalmıştık? Aslında çok da bir şey kalmadı. Biz size her şeyi söyledik.
Videonun sonuna geldik sanırım.
Evet.
Ben Eray.
Ben de Orçun.
Görüşürüz.
Bir son unutmadan söyleyeyim. Şurada bir yerde subscribe butonu olacaktı.
Şurada.
Ona basarsanız.
Veya şey yazıyor, abone ol yazıyor. Şurada da olabiliyor.
Hı hı.
Hani YouTube'un versiyonları değişiyor bilgisayardan bilgisayara.
Evet.
Veya telefondaysanız yani. Abone olun yeter bize.
Bizim için çok güzel olur. Görüşmek üzere.
Yorumlarınızı alabiliriz.
Evet. Bize işte şeyleri söyleyebilirsiniz.
Alttan.
Neler yapabiliriz? Bize fikir verebilirsiniz. Aklınıza gelenleri söyleyebilirsiniz.
Facebook'tan, Twitter'dan takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Altta var zaten.
Evet. Konuşmak için de ekleyebilirsiniz. Neyse. Başka bir şey kalmadı herhalde.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.